Dünyayı değiştirecek teknoloji trendleri. Yeni teknolojiler hayatımıza yeni yenilikler getirecek ve bambaşka şeyler konuşmaya başlayacağız. Mobil anlamda, iş anlamında ve daha birçok farklı kategoride karşımıza çıkmasını beklediğimiz en önemli teknolojik yenilikleri sizler için listeledik. 2020'de hayata geçmesi beklenen ve dünyayı değiştirmesi muhtemel olan teknolojiler. Eğer hayalinizde uzaya gitmek varsa ve harcayacak epey yüklü miktarda paranız da bulunuyorsa 2020 sizin için heyecan verici bir yıl olabilir. Ama eğer uzay yolculuğu size göre değilse, asıl derdiniz cep telefonunuzun çok daha büyük bir ekrana sahip olmasıysa 2020 size de iyi haberler getirecek gibi görünüyor. Diğer yandan eğer artık piyasada çok fazla telefon olduğunu düşünüyorsanız ve teknoloji sektörünün daha tasarruflu davranması gerektiği görüşündeyseniz bazı firmalar sizinle aynı düşünceyi paylaşıyor olabilir. Akıllı telefonların tek düze oluşundan sıkılan üreticiler esnek ekranlı telefon için harekete geçmiş durumda. Son birkaç yıldır söz konusu olan esnek ekranlar çok dikkat çekici ve ilginç özelliğiyle ilgi odağı olacağı düşünülüyor. Esnek ekran üretimi grafen teknolojisi olarak adlandırılıyor. Bu teknoloji sayesinde güçlü batarya, güçlü sinyal ile tüm şikayetler ortadan kalkmış oluyor. Esnek ekran teknolojisini ve üreticilerin yapacağı açıklamayı büyük merakla bekliyoruz. Belki de telefonlarımızı katlayıp çantaya atacağımız günler çok yakındır. 5. Nesil Mobil Telekomünikasyon Hizmeti 5G. 5G internet son dönemde en çok konuşulan teknoloji. Peki, veri alışveriş hızında ve iletişim cihazlarında devrim yaratacağı söylenen 5G teknolojisi nedir? 5G, mobil telefonların kullandığı hücresel ağlarda bulunan teknolojik altyapının yeni kurallar ile yeniden yapılandırılmasıdır. Bu çerçevede radyo frekansları, işlemciler ve antenlerin kullanılma şeklinde yapılan değişiklikler ve kapasite yükseltici yeni eklemelerden söz edebiliriz. 1970'lerden bu yana farklı şirketlerin mühendisleri hücresel ağların yapılandırılması için standartlar üzerinde anlaşıyor ve altyapı noktasında işbirliği içerisinde hareket ediyor.
İletişim cihazları bu altyapı standardına uygun şekilde üretiliyor. Aşağı yukarı her 10 yılda bir gelişen teknolojiler ışığında daha fazla verim alabilmek ve daha iyi hizmet sunabilmek için bu altyapının kodları ve malzemesi değiştiriliyor. İşte 5G bu altyapının 5. kez değiştirilmesi anlamına geliyor. Elbette bu altyapı her değiştiğinde tüketicilerin yeni cihazlar satın alması gerekiyor. Eskiden değişim fazla hızlı olmadığı için geçiş süreci de uzun yıllara yayılıyordu. Ne var ki günümüzde altyapı değişikliklerinin de zaman aralığı kısalmaya başladı. 5G ne kadar hızlı? Bu sorunun cevabı nerede yaşadığınıza, hangi servis operatörünü kullandığınıza ve 5G trenine ne zaman binmeye karar verdiğinize göre değişecek. Ancak var olan hızlara kıyasla sorunun basit cevabı: çok hızlı. Örneğin Qualcomm firması yaptığı testlerde saniyede 4,5 gigabit hızlara ulaştığını açıkladı. Ancak bu ulaşılan en yüksek hız. Ortalama hızın saniyede 1.4 gigabit olduğu belirtiliyor ki bu bile var olan en hızlı 4G iletişiminden 20 kat hızlı bir teknoloji. Yüksek çözünürlüklü bir filmi indirmek ortalama süratlerde yalnızca 15 saniye sürecek. Eğer 4 veya 5 gigabit hızlarına ulaşırsanız şimdikinden 100 kat daha hızlı bir iletişim gücüne sahip olacaksınız ve indir tuşunun yerini oynat tuşu alacak. Çünkü dokunmanızla filmin oynamaya başlaması aynı anda olacak. Bir televizyon dizisinin tüm sezon ve bölümlerini yüksek çözünürlükte indirmeniz bir dakika sürmeyecek. İnternet sitelerinin yüklenmesinde yaşanan gecikme süreleri de dramatik şekilde azalacak. Bir siteye ulaşmak için veriler servis sağlayıcıları ve fiziki merkezlerden geçmek zorunda. Günümüzde 50 ila 100 milisaniyelik gecikmeler normal kabul ediliyor. Bu alanda da yeni teknolojiler barındıran 5G ile gecikme süresi birkaç milisaniyeye inecek. Peki 5G neyi değiştirecek? İletişim ve gecikme alanlarındaki bu hızların başta sanal gerçeklik uygulamaları olmak üzere pek çok alanda devrim niteliğinde gelişmelere kapı açması bekleniyor. Cihazların hafiflemesi, daha serbest ve mobil hale gelmesiyle sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik uygulamalarının günlük hayatın bir parçası haline gelebileceği konuşuluyor.
Sosyal hayatınızdan iş hayatınıza, eğitimden eğlenceye, reklam uygulamalarından yeni iş alanlarına, tıptan ticarete pek çok noktada 5G hayatı değiştirecek. Örneğin bir futbol maçını stadyumda izlerken sahaya telefonunuzun kamerası ve artırılmış gerçeklik gözlüğünüzle baktığınızda oyuna ve oyunculara ilişkin görmek istediğiniz her bilgiyi gecikme ve bekleme yaşamaksızın anında görebileceksiniz. Cihazların ne kadar küçüleceğine bağlı olarak belki hakemler ve oyuncuların kendileri de bu teknolojiden yararlanacak. Verizon 5G'yi öncelikle evlerde kullanmayı planlıyor. Böylece 5G evlerdeki Wi-Fi ile yarışıyor olacak. Finlandiya'nın Oulu kentinde yer alan 5G geliştirme merkezinde ise Twitch benzeri bir oyun sitesi, sanal gerçeklik ile felç rehabilitasyon hizmeti, akıllı bandajlar sayesinde sağlık cihazları, küvezdeki bebeklerden daha çok veri almayı sağlayarak ekipmanlar geliştiriyor. Bu fikirlerin hepsi 5G'nin sağlayacağı hız, tepkime süresi ve düşük maliyetle mümkün olabilecek. Verizon'un bünyesinde yer alan 5G startupları, yüksek çözünürlüklü güvenlik kameraları ve sanal gerçeklik fizik terapi uygulamaları üzerinde çalışıyor. Sürücüsüz araçların da 5G teknolojisiyle gerçeğe dönüşmesi bekleniyor. Şu anki sürücüsüz araçlar kendi başlarına hareket ediyor. 5G hizmete girince bu araçlar trafikteki diğer araçlarla etkileşime girebilecek ve daha güvenli bir sürüş, yolculuk sunacaklar. Yani trafikteki her şey birbiriyle iletişim halinde olacak. Bunun için internet tepkime süresinin çok minimal olması gerekiyor. Diğer bir deyişle araçlar arasındaki veri alışverişi saliselere, saniyenin milyonda birine düşmek durumunda. 5G'nin sağlayacağı bir diğer yenilik ise birden fazla cihaza aynı anda hizmet vermesi olacak. Şu anda şeylerin interneti sadece Wi-Fi ile çalışıyor. Ancak 5G ile büyük küçük tüm akıllı cihazlar birbirleriyle etkileşim halinde olabilecek. 5G'nin akıllı telefon dünyasına katacağı en önemli yeniliklerin başında ise sanal ve zenginleştirilmiş gerçeklik geliyor. 5G'nin hayatımıza girmesi daha bu yazıda ele almadığımız ve henüz keşfedilmemiş birçok yenilik sunacak. Ancak tek bir şeyden emin olabiliriz. 5G ile dünyamız daha bağlantılı, daha akıllı bir yer olacak. Wi-Fi 6 teknolojisi. Son zamanlarda Wi-Fi 6 ismini daha sık duymaya başladık. Yepyeni bir kavram olan Wi-Fi 6, yeni bir kablosuz ağ standardını temsil ediyor. Bu teknolojinin hayatımıza girmesiyle birlikte bir dizi yenilikleri de görmemiz kaçınılmaz olacak. Peki Wi-Fi 6 ne zaman gelecek? Kullandığımız cihazlar dahilinde hayatımızda neleri değiştirecek?
Tabletler, telefonlar, dizüstüleri ve modemlerde bulunacak yeni nesil kablosuz ağ teknolojisi ise Wi-Fi 6 olarak adlandırılıyor. Yeni isimlendirme artık 20 yıl öncesine göre çok daha yaygın olan Wi-Fi ağlarının daha kolay tanınmasını sağlıyor. Karmaşık harfler yerine tek rakamla hangi cihazların daha hızlı bağlantı imkanı sunduğunu anlamak kolaylaşıyor. 2020 model bazı akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar ve modemlerle hayatımıza girecek olan Wi-Fi 6, önceki versiyona göre tabii ki daha hızlı bağlantı vaat ediyor. Bunun yanı sıra toplu mekanlarda, yani çok sayıda cihazın bağlandığı ağlardaki performans düşüklüğünü ortadan kaldırıyor. Havaalanları, stadyumlar, meydanlar örnek olarak verilebilir. Ayrıca Wi-Fi 6 teknolojisine sahip cihazlar güç verimliliği konusunda da öncekilere kıyasla daha üstünler. Zira eğer Wi-Fi 6 teknolojisine sahip akıllı bir telefonla internete bağlı değilseniz cihazınız çok çok daha az enerji tüketiyor. Wi-Fi 6 maksimum 9.6 gigabit hız limitine sahip. Bu limit Wi-Fi 5'te ise 3.5 GHz dolaylarındaydı. Elbette burada bahsedilen maksimum değerler yaygın şekilde görülen hızlar her zaman daha düşük oluyor. Peki bu isimleri kim veriyor? Bir cihazın Wi-Fi 6 destekli olup olmadığını nasıl anlarız? 1999 yılında kurulan Wi-Fi Alliance, Wi-Fi İttifakı isimli organizasyon, kablosuz ağ standartlarındaki karmaşayı ortadan kaldırma ve bu teknolojiyi yaygınlaştırma görevini üstlendi. Organizasyon her yeni nesil teknoloji isim verirken uzmanlarla birlikte bu teknolojilere ait kurumsal standartlar getirdi. Tıpkı TSE logosu gibi bir standart belirtisi olan Wi-Fi teknolojisinin logoları 2000'li yılların başından itibaren cihazların ve ambalajların üzerinde de yer almaya başladı. 2018'de yeniden düzenlenen isimleriyle daha anlaşılır hale gelen isimlendirmeler yeni logolarıyla ön plana çıkıyor. Şu an ekranda gördüğünüz logo Wi-Fi 6 teknolojisinin resmi olarak saptadığı logodur. Mürettebatlı uzay yolculukları. NASA 2011 yılında uzay mekiğini emekliye ayırdığından beri ABD astronotlarının uluslararası uzay üssüne gidiş gelişleri için Rus uzay gemilerine bel bağlıyordu. Ama bu 2020'de tamamen değişebilir. Eğer her şey planlandığı gibi giderse Amerika inşa ettiği iki uzay gemisi mürettebat taşımaya başlayabilir. Boeing'in CST-100 Starliner isimli yörüngeye 7 astronot götürme kapasitesine sahip gemisinin 2020'de insanlı ilk uçuşunu yapması bekleniyor. SpaceX Dragon kapsülü de 2020'nin başlarında nihai bazı testlerden geçirilecek ve sonuçlar beklendiği gibi olursa o da mürettebatlı bir yolculuk için hazır olacak.
Dünyaya çok uzak olmayan bazı noktalara seyahat için tasarlanan başka bazı sistemler için de 2020 yılı bir dönüm noktası teşkil edebilir. Amazon'un kurucusu milyarder iş adamı Jeff Bezos'un sahibi olduğu Blue Origin, New Shepard isimli roketini turist almaya başlayabilir. İsimli roketine turist almaya başlayabilir. Virgin Galactic'te şirketin kurucusu Richard Branson'un umduğundan bir 10 yıl sonra olsa dahi 2020'de nihayet uzaya yolcu taşıyabilir. Virgin Galactic'le uçuş yapmak için 600'den fazla kişinin şimdiden depozitlerini yatırdığı belirtiliyor. Bir biletin fiyatı 250 bin dolar. Norris, artık bu uzun zamandır beklenen programların meyvelerini vermesinin ve bir dizi yeni teknolojinin kendini kanıtlamasının zamanı nihayet geliyor diyor. Starship roketleriyle uzay yolculukları. SpaceX'in kurucusu Elon Musk, uzay yolculukları için tasarlanan ve gelecekte Mars'a insan taşıyabilecek yeni Starship roketinin 2-3 ay içinde fırlatılabileceğini açıkladı. Şirketin geliştirdiği ilk prototip olan Starship MK-1, 20 Kasım'da Teksas'taki basınç testleri sırasında infilak etmişti. Musk, dün geceki Twitter mesajında yapımı süren yeni roketin görüntülerini paylaştı ve bunun inşa etmeyi planladıkları 20 kadar farklı prototipten biri olduğunu açıkladı. Videoda roketin yakıt tankının üzerine yerleştirilecek kubbeyi andıran üst kısmı üzerindeki çalışmaların sürdüğünü görülüyor. Kasım'daki testlerde yaklaşık 10 metre yükseklikteki bir bölüm infilak etmişti. 100 yolcu ve 100 ton yük taşıma kapasiteli. Musk mesajında şimdi Starship SN1 inşa ediyoruz. SN20'ye ya da Starship versiyon 1.0'a kadar geliştirdiğimiz her prototipte küçük iyileştirmeler yapacağız dedi. Roketin nihai versiyonu uzaya kargo ve yolcu taşıyacak. Ayın çevresinde yapılacak ilk yolculuğun müşteriler arasında Japon milyarder Yusaku Maezawa da var. Maezawa'nın bu yolculuk için SpaceX'e ne kadar para ödediği bilinmiyor. Tamamlandığında yüksekliği 118 metreye ulaşacak Starship sistemi 100 yolcu ve 100 tona kadar kargo taşıyabilecek. Yeniden kullanılacak şekilde tasarlanan roketin her fırlatılışı 5 milyon dolara mal olacak. Bu sistemin uzaya kargo ve yolcu taşıma maliyetini onda 1 ile %1'e kadar indirebileceği öne sürülüyor. Musk, Eylül'de Starship'i 2020 ortasında fırlatmayı umduklarını ve yıl sonuna kadar yolcu taşımaya başlayabileceklerini söylemişti. SpaceX'in başkanı ve genel müdürü Gwynne Shotwell de Starship'i 2022'de Ay'a indirmeyi, Maezawa'yı da 2023'te Ay çevresindeki yolculuğuna çıkarmayı hedeflediklerini belirtmişti.
Ancak uzmanlar bu açıklamaların ilk prototipin infilak etmesinden önce yapıldığını, şirketin uzay yolculuklarına başlayabilmesi için bazı bürokratik engelleri aşması ve test alanı yakınlarındaki sakinlerini evlerini satmaya ikna etmesi gerektiğine dikkat çekiyor. Hepsi ve daha fazlası için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.